Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Nasılsın, iyi misin inşallah? Ben böyleyim işte, idare ediyorum. Evet beyler ve bayanlar, şu anda İsro'da Zero Server'ında, şunu sesi biraz kısaltayım. Fazla geliyor. Benim sesim geçmesin diye demek istiyorum. Bayağı kısa oldu. Şöyle tam kapatalım. Hatta bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan bir dakika, bir dakika. Şöyle iyi herhalde. Tamam. Heh. Evet böyle şu anda görev yapıyorum. Şu görevleri aldım. Hepsini yapacağım. Büyük ihtimalle 32 oluruz yani bu görevlerle diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir zor. Dur bakayım diyor lan. Ben Rose şampiyon. Evet beyler, şimdi bayanlar. <clears throat> Bu hemen hemen ilk videom. Daha önce video çekmiştim ama öyle böyle videolar yani. Özellikle fullerini. Şimdi arkadaşlar niye? İsro. Bunu size bir anlatayım. Nedeni söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar PP Server'da bildiğiniz üzere oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Bir zaman sonra, bir iki ay sonra, 3 ay sonra hop server güm. Patladı gitti. Ne oldu? Verdiğiniz bütün emekler çöp. Ben hemen hemen 5 sene, 5-6 sene bu şekilde oynadım. Yani oynuyorum. Bazen oluyor ki bir hafta sonra server GG oluyor, çıkıyorsun, tamam mı? Yani o tip oyun oyna bezmiyor. Her zaman bir level'den başlat sarkar, başlat sarkar, başlat sarkar. Yani bu nedir yani? Artık ne geliyordu? Onun için İsro'ya döndüm arkadaşlar. Zero Seven'deyim. Elisa başlamadım niye? Zaten çok kalabalık. O da biliyor, Zero bir zaman oluyor zaten. Bak şu anda azaldı yani. 2 saatte falan oyuna giriş yapabilirim. 2-2,5 saatte oyunu alıyor. Yani dediğim gibi başlamam dedim o. Birinci sebep o. İkinci sebep yani çünkü ben para yatırıyorsun PHP server'ın bir şey oluyor. Tamam mı? Gidiyorsun gideyim PHP atayım ama karakter yok. Oynayacak bir karakter yok. Niye? Server patlamış. Yani oynuyorsun iyi süre yani hiç olmazsa para yatırsan bile girip oynayabileceğin bir karakter oluyor yani. Anladın mı? Ben Spear'ı sevdiğim için ben Spear oynuyorum yani. Kimse yanlış anlamadı. Ben seviyorum karakteri arkadaşlar. O yüzden siz de şey yapmayın bak. Keyif alacağınız karakteri kurun kasın. Anladınız mı? Yani gidip bir video izleyip de aa adam baksana işte sar böyle ölüyor falan deyip de onu oynamayın efendim. Boşuna kasmayın. Zevk alamazsın. Tamam mı?
Yani size saran, sizi eğlendiren, ne bileyim yani size hoşuna giden karakteri kurun. Onu kasın, onu öyle arkadaşlar. SP hoşuma gidiyor. Yani çoğu zaman hep SP kurmuşumdur. O yüzden ben SP kurduğumu kasıyorum arkadaşlar. Yani adam hoşuna Vario gider, Vario kasar, Glava gider, Glava kasar, Blada gider, Blada kasar. Anladınız mı ya? Hoşunuza ne gidiyorsa onu kasın. Mesela bir arkadaş var. Hangi server olursa olsun hiç fark etmez. Her zaman Blood oynuyor yani. Atar, Blood'i kurar, kasar, yapar PV'sini çıkar. Anladın mı yani? Hoşunuza ne gidiyorsa onu kasın yani. Kimsenin boşuna demeyin abi ben ne kasayım, ben ne kasayım. Bu da boş. Senin hoşuna ne gidiyorsa arkadaşım, yani canın ne oynamak istiyorsa onu kasayım. Girip hoşuna gitse bir karakter oynaman lazım. Anladın mı? Hepsi zevk alamazsın yani. Bir de hangi karakteri iyi kullanıyorsun? Mesela ben Spear'ı iyi kullanıyorum. Anladın mı? Alıştık artık. Sen hangi karakteri iyi kullanıyorsun onu kas. O varıyorsa varıyor, varıyor derkerse varıyor derker. Boşuna şey yapma yani. Kendine eziyet verme, anladın mı? Şimdi normal arkadaşlar ilk server'a girdiğiniz zaman J Planet'in size SP veriyor, 100K SP, silah falan veriyor. Tabi bir zaman geçerli yani. Bir ay mı, bir buçuk ay mı geçerli. Ondan sonra kalkıyor. Gördüğünüz gibi şu anda bende SP yok. İşte bakın bu silah da yok. NPC'leri silahları kullanıyorum yani. Şey, alıyorsunuz ya onlar. O sıkıntı mı değil. Niye? Zaten bak yerden join çıkıyor. Bu join'in en son 8 dakika kadar veriyor, tamam mı? NPC'de. 8 dakika sunset alacağız, silah alacağız. Bunları artı 5 yapacağım. Zaten bu beni 90-95'e kadar rahat götürür. Ha SP. SP'de sıkıntı etmiyorum. Neden? Bunu ileri zamanında anlayacağız. Birincisi arkadaşlar şimdi ben pet aldım. Tamam mı? Yani bu akşam ya da veya yarın oyuna kalkıp pet alacağım. Hem ondan SP gelecek. İkincisi FGF 60'lardan sonra FGF gidebiliyorsunuz, tamam mı? Oradaki ülkeden Fiyat böyle bir şey galiba. Unuttum şimdi. Onlardan şey çıkıyor arkadaşlar yani. Silk veren sukul çıkıyor. Oradan kasıp oradan SP'mi şey yapsam dengeleyeceğim. Bu zamana kadar da 3 kat falan giderim. 3-4 kat. Yani skill'e çok geri kalmasın. Ta şeye kadar böyle gideriz arkadaşlar. Bak 105 KV'ye kadar. Şimdi 105 KV'ye gittiğimiz zaman 105 levelde 110 olana kadar orada hem level hem SP kasmaya planlıyorum. Hem de rahat oluyor benim için. Niye? Artık yani çok şuraya geçti ya. Orada kimse olmaz. Kafam rahat. İnsan yatan yatmaz. Derdi yok. Anladın ki TF falan kesmez.
Orada o şekilde yani SP sıkıntımı halledeceğim arkadaşlar. Çünkü 5 level, yani 5 level içinde orada bayağı bir SP olur. Yani bir ay, 2 ay takılsam da belki de daha 3 ay takılsam da günde hemen hemen yani 500-700 kadar SP kastını düşünürsek çok süper bir SP kasıyoruz oraya arkadaşlar. Yani her şekilde getiriyor. O yüzden sıkıntı yapmıyorum. Yani. Siz de sıkıntı yapmaya yani başlayacaksınız. Yani ben size tavsiye ederim beyler yani çünkü artık PvP server'a boş yani. Şöyle bir şey var. Şimdi orada tamam hızlı bir şekilde istediğini elde edebiliyorsun yani. Yapıyorsun 100 lira 200 lira neyse. Kasıyorsun levelini kuruyorsun 2 dakika sarını hop akıyorsun PvP. Ne oluyor? 2 savaş 2 oyun oynuyorsun. Server patlıyor. Ne oldu şimdi? Siz o kadar emek verdin, sarı yaptın, sarı king yaptın. Server king'isin yani. Server kralısın. Ama ne oldu? Server patladı. Ne oldu? Sen sarı bitti. Gitti. Git başka seviyeye bir daha. O da patlayacak. Git başka seviyeye bir daha. O da patlayacak. Git git git. Nereye kadar? O yüzden ben buradayım. DS olan arkadaşlar varsa bana PM atabilirler. Yani birlikte kasılalım. Yardım yapalım birbirimize. Şimdi bu akşam bot alacağım. Yükleyeceğim, sarı VIP yapacağım arkadaşlar. Daha rahat girip kasmak için. Yani her günde video atacağım işte bak. Bu sarı birlikte inşallah ömrümüz yeterse diyelim. <laughs> Birlikte yüksek levellere doğru kasacağız arkadaşlar. Her gün yeni videolar, yeni görüntüler size atacağım yani. İçiniz rahat olsun. Sizden tek isteğim sadece, bak sadece. Abi videoyu beğen, tamam. Bir de abone ol, bit. Başka bir şey yok. Başka bir şey istemiyorum yani. Yani bu ikisi yapın. Bana da en iyi desteği vermiş olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.